Evet beyler. Beşiktaş'ı bulduk. Yazık. Şimdi buna yardım edeceğiz. Nasıl edeceğimizi bilmiyorum ama kıyıya götürelim mi ki? Tamam dur. Evet beyler. Beşiktaş'ın son halini bulduk. Konya'dan gelmiş kartal. Nasıl bakıyor şuna bak. Hem de denizde. Çok ilginç. Yaralı galiba.
Merhaba, bu elimde gördüğünüz kuş e, yılan kartalı. Bilimsel adı Circaetus gallicus. Ülkemize yaz göçmeni bir kuş türü. İlkbahar aylarında ülkemize Afrika'dan gelip e, yaz ortası sonbahar başında ülkemizi terk eden bir göçmen kuş türü. E, bu kuş e, Kuşadası'nda aktif olarak çalışan, Aydın bölgesinde aktif olarak çalışan Ekodost Derneği'nin gönüllüleri tarafından e, Kuşadası Körfezi'nde denizde bulundu. Ya, muhtemelen göç sırasında çok aşırı yorgun düşmüş ve geçtiğimiz haftaki lodos fırtınası boyunca muhtemelen aç ve susuz kalmış ve bitkin düşmüş halde denizde yüzerken bulundu. Daha sonra bulan gönüllüler Ekodost'a haber verdiler. Ekodost'un yönetim kurulu başkanı Bahattin Sürücü bu kuşu alıp e, birkaç gün boyunca sıkı bir şekilde besleyip e, gerekli tedavisini sağladıktan sonra biz bugün burada bunun doğaya salınma işlemini yapacağız. E, yılan kartalların besini yılanlardır, adından anlaşılacağı üzere. Çok güzel, çok yakışıklı kuşlardır. Çok agresiflerdir. E, doğada böyle bir kuş bulduğunuzda bilinçsiz bir şekilde sakın elinize alıp e, yardım etmeye çalışmayın. Bilen birine danışarak bunu yapmalısınız. Çünkü gördüğünüz üzere çok kuvvetli pençeleri vardır. Gagaları çok kuvvetlidir. E, çok rahatlıkla bir insanı e, kör edip kollarını ve bileklerini parçalayabilir. E, çok güzel bir kuş türüdür. Sapsarı gözleri vardır. Burada sağlıklı olduğunu düşündüğümüz bu kuşu şimdi yavaşça salacağız. Doğaya kazandırmak için e, salacağız. E, uçup uçmadığından emin olabilmek için de yere koyarak salacağız. Kendisinin uçmasını istiyoruz. Yavaş bir şekilde bırakacağız. Tüylerini biraz düzelttikten sonra eğer kendi başına uçup giderse ee, iyidir. Ben şimdi eğiliyorum. Ayağı şimdi yavaş yavaş kalkmasını bekliyoruz. Hop. Hop. Evet. Yılan kartalımız doğaya geri döndü. Evet. Şu an Dilek Yarımadası Milli Parkı'nda yılan kartalımızı bıraktık ve artık özgür doğaya geri dönüyor tekrar. Ekodost yine önemli bir doğa koruma olayında her zamanki olduğu gibi öncülük etti.